Evet, bu tamam. Şimdi diğerini de getireyim. Evet, bunu da bilgisayara bağladık mı? Tamam. Ve işte parti zamanı. Uhu, çok eğleniyorum. Bu ses sistemi harika. Uhu. Uf ya, bu ses de ne böyle? Uf. Ay yok, uyuyamıyorum. Bu ses nereden geliyor ya? Barbie'nin evinden mi? Huhu! Çok eğleniyorum. Yaşasın. Huhu! Aa, evet ya. Bu ses Barbie'nin sesi ve onun evinden geliyor. Dur bakayım. Ben... Barbie! Barbie, açsana kapıyı. Of, müziğin sesini o kadar çok açmış ki kapıyı çaldığını bile duymuyor. Barbie! Of! Of, bu ne canım? Bu kadar müziğin sesi açılır mı? Dur ben bir onu arayayım. Yok yok, açmıyor. Bu böyle olmayacak. Sen şimdi görürsün Barbie. Sesini açalım. Her şeyi full yapalım. Ve buna da bastık mı artık açabiliriz. Hey! Bu çok sesli. O da duyuyordur umarım. Aa, bu benim dinlediğim müzik değil. Acaba bunlar mı bozuldu? Hey, çalışsana. Ay, bu ses benden gelmiyor. Benimkilerini kapatayım. Bu ses Eylül'ün evinden geliyor. Dur ben şunu bir arayayım. Aa, telefon nerede? O buradaydı. Heh, işte buradaymış. Aa, Eylül beni aramış zaten. Dur bir de ben onu arayayım. Çalıyor, çalıyor. Of, açmıyor. Ne oldu Barbie? Şimdi de beni arıyorsun. Aa, bu kadar sesli müzik dinlenmez ki canım. Dur ben bir şunun evine gideyim. Hey, ne yapıyorsun sen burada? Seni duyamıyorum Barbie, ne diyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Duyamıyorum. Ne dedin sen Barbie? Müziğin sesini niye bu kadar açıyorsun Eylül? Sence neden Barbie? Ben bir 10 dakika öncesine kadar uyuyordum. Sen müziği o kadar çok açmıştın ki uyandım. Aa, ben yeni aldığım ses sistemini denemek istedim. Galiba birazcık sesini fazla açmışım. Evet Barbie, kapına geldim duymadın. Telefonunu çaldırdım, onu da açmadın. Sen de o yüzden bu teypi mi açtın? Ya nasılmış Barbie? Ay çok özür dilerim Eylül. Bir daha yapmayacağım. Hadi sen uykuna devam et. Tamam Barbie, teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de çok yüksek sesli müzik dinlemeyin. Bu hem sizin için hem de komşular için çok zararlı. İyi geceler. Görüşürüz.